Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. <clears throat> Hamden lillah ve salaten ve selamen ala Resulillah ve bihi nesta'in. Kıymetli izleyicilerimiz, Nisa suresini Nisa suresini okumaya devam ediyoruz. Aslında okumayı düşündüğüm başka ayetler vardı. Kur'an canlı bir kitap, canı var. Allah haydır, diridir. Onun kelamı da diri ve canı var. İnsan elini alıp okumaya başlayınca ayetler sanki insana sesleniyor böyle. Beni oku, beni oku diye. Dolayısıyla ben de içimden ne geliyorsa onları okuyacağım. Nisa suresi yüz otuz ikinci ayette Allah şöyle buyuruyor. Estağfirullah. وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ. Göklerde ve yerde ne varsa hepsi Allah'ındır. وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلَ. Güvenmek için Allah yeter. Kısa ama gerçekten müthiş bir söz. Allah'ın kelamı. وَكَفَى بِاللّٰهِ وَكِيلَ. Güvenmek için Allah yeter. Bu dünyada her, herkes bir şeye güvenmek ister. Birine güvenmek ister. En büyük zafiyet güven zafiyetidir. Emanet, güven duygusu kaybolmuştur. Allah'a güvenenleri Allah asla yarı yolda bırakmaz. Allah asla güveni boşa çıkarmaz. Diyoruz ya, hasbunallahu ve ni'mel vekil. Allah bize yeter, o ne güzel vekil. Güvenilecek ne güzel merci. Hasbiyallah, Allah bana yeter. Hasbunallah, Allah bize yeter. Küçükken annelerimiz bizi büyütürken bunları söylerdi değil mi? Hasbi Rabbi Cellallah, ma fi kalbi gayrullah, Nur Muhammed sallallah, la ilahe illallah. Şimdi bunun yerini YouTube'dan şarkılar aldı.
Güvenmek için Allah yeter. İn yeşe yudhibkum eyyuhen nasu ve ye'ti bi ahirin. Ey insanlar! Allah isterse hepinizi yok eder ve yerinize başkalarını getirir. Daha önce yaptığı gibi. Bizden önce daha güçlü, daha zengin nice toplulukları Allah yok etti. وَكَانَ اللّٰهُ عَلَى ذَٰلِكَ قَدِيرًا. Allah'ın gücü kesinlikle buna yeter. Amenna. Allah kullarını hemen cezalandırmaz ve fırsat verir. Bunu hem kudretinden yapar hem de Rahman isminin, Rahim isminin tecellisi olarak yapar. Kudret isminin tecellisi olarak yapar. Çünkü hiç kimse Allah'tan kaçamaz. Allah dilediği zaman yakalar ve cezalandırır. Yani mühlet vererek Allah kudretini gösteriyor. Mesela mahkemeler sanıkları bile, mahkemesi devam edenleri bile, yargılaması sonuçlanmayanları bile tutuklar. Tutuklu yargılama diye bir şey var. Allah hepimizi tutuksuz yargılıyor. Çünkü mahkemeler biliyor ki kaçırdığı zaman bir daha yakalayamayabilir. Eğer yurt dışına çıkar, başka bir yere gider, mahkemelerimizin aradığı, bulamadığı, yakalayamadığı nice insanlar var. Eynel mefar. Nereye kaçış? İnsan nereye kaçacak? Allah'tan kaçış var mı? Allah kudretini gösteriyor bize. Allah dilediği zaman, dilediği yerde tutar ve cezalandırır. O zaman Allah'tan kaçış yok. Cezalandırmak için de acele etmiyor Rabbimiz. Aciz olan hemen cezalandırır, güçlü olan mühlet verir. Allah mühlet verir ama asla ihmal etmez. Rahmetinden cezalandırmaz hemen, bize tevbe edelim, ona yönelelim, telafi edelim diye bize bir şans verir. Her zaman bize bir fırsat daha verir. Men kâne yuridu sevâbed dunya fe'indallahi sevâbud dunya vel âhire. Dünya mükafatı, sadece dünyayı isteyenler bilsin ki Allah'ın katında hem dünyanın hem de ahiretin mükafatı var.
Sanki dünyaya sahip olmak, dini terk etmekle olur gibi, imandan uzaklaşmakla olur. İmansız olursanız dünyada bir şeyleriniz olur, zengin, güçlü, mutlu olursunuz gibi algılar yanlıştır. Algıdır, adı üstünde zandır bunlar. İnne zanne la yughni minel hakki şey'e. Zan, algı hakikatten bir şey yansıtmaz. Sanrıdır sadece. Oysa ki dünya da Allah'ındır, ahiret de Allah'ındır. Dolayısıyla Allah iman edenleri hem dünyada hem ahirette mükafatlandırır. Allah göklerde ve yerde ne varsa hepsinin sahibi. Dilerse hepimizi yok eder, dilerse yerimize başkalarını getirir. O dilerse dünyaya sahip olmak istiyorsanız pozitif bilimlere sarılın diyenleri de yok eder. Allah dilerse dünyayı da verir, ahireti de verir. Yaşam varsa sadece dünyadır, ahiret de bir şey yoktur diyenleri de dilerse yok eder. Öyle demelerine rağmen yok etmiyorsa kudretinden ve rahmetindendir. وَكَانَ اللّٰهُ سَمِيعًا بَصِيرًا. Allah her şeyi işitmekte, her şeyi görmektedir. Yani böyle diyenleri de Allah duymasına, görmesine rağmen onları yerin dibine batırmıyorsa yine rahmetindendir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman iddiasında olanlar, kunu kavvamine bil kısti şuhedâe lillah velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Kendinizin veya anne babanızın veya yakınlarınızın aleyhine de olsa adaletten asla ayrılmayın ki iman iddianızı ispatlamış olasınız. İftarda okuduğumuz ayetlerle birleştirelim. وَلَا تَكُنْ لِلْخَائِنِينَ خَصِيمًا. Hainlerin, suçluların tarafında olma, onların savunucuları olma diye Peygamber Efendimiz'i uyarmıştı Allah. Şimdi bütün müminlere sesleniyor. Ey iman iddiasında olanlar! Kendinizin, anne babanızın, yakınlarınızın bile aleyhinde olsa adaletten ayrılmayın. Allah için şahitlik eden kimseler olun. Yalan şahitlik yapmayın, adaleti yanıltmayın. Dosyada delillerle oynamayın. İn yekun ganiyen ev fakiran. İster zengin olsunlar, ister fakir olsunlar. Allah için şahitliği, şahitlik edin ve doğru yapın.
evlâ bihime fallahu evlâ bihime felâ tettebi'ul hevâ en ta'dilu. Allah onlara sizden daha yakındır. Öyleyse hevanıza, nefsinize uyup da adaletten ayrılmayın. Evet, siz kendinizi seversiniz, anne babanızı seversiniz, yakınlarınızı seversiniz buyuruyor Rabbim. Ama bilin ki Allah size de, anne babanıza da, akrabalarınıza da sizden daha yakındır. Bilseniz, adaleti tesis etmek sizin de, anne babanızın da, akrabalarınızın da bütün toplumunun lehinedir. Adalet çok kutsal bir kavramdır. Allah'ın El-Adil isminin bir tecellisidir. Dolayısıyla adalet ismini ağzımıza aldığımızda onun gereğini yerine getirmek gerekir. Sadece kendimiz için değil, kendimizin, anne babamızın, akrabalarımızın bile aleyhine olsa hiçbir zaman, hiçbir dönemde adaletten ayrılmamak gerekir. Sadece kendimiz mevzu konu, mevzu bahis olduğunda değil. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, kunu kavvamine bil qisti şuhedâe lillahi velev ala enfusikum evil valideyni vel akrabin. Kendinizin veya anne babanızın veya akrabanızın aleyhine de olsa adaletten asla ayrılmayın. Allah için şahitlik eden kimseler olun. İn yekun ganiyen ev fakiran. İster zengin olsun, ister fakir olsun. Bundan size ne diyor Rabbimiz? Eğer zengine başka, fakire başka, akrabası olana, olmayana başka bir şey uygulanırsa bunun adı adalet olmaz. Ve in telvu ev tu'ridu fe innallaha kâne bimâ ta'melûne habîrâ. Eğer adaletten sapar ve üzerinize düşeni yapmaktan geri durursanız, bilin ki Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. İnsan topluluklarının korunmaya, düzene, adalete ihtiyacı vardır. Devlet de bu ihtiyaçlardan doğmuştur. İnsanoğlunu belirsizlikler çıldırtır der Nevzat abim. Belirsizlik insanoğlunu çıldırtır.
Kainattaki belirsizlik ilmi çalışmalarla, bilimle ortadan kalkar. İnsanların birbirleriyle olan münasebetlerini de hukuk belirli hale getirir. Belirsizlikleri belirli hale getirir. Hürriyetler mesuliyetlerle sınırlandırılır. Ve bir insanın hürriyeti, özgürlüğü başkasının özgürlüğünün başladığı yere kadardır. Hukuk sistemi insanların kendi aralarındaki belirsizlikleri ortadan kaldırır ve böylece bir toplum hayatı ve devlet hayatı oluşur. Bir de ölüm de belirsizliktir aslında. Ölümle meydana gelen belirsizliği de iman, din ortadan kaldırır. Aksi halde mezarlığa gidip en sevdiğimizi bıraktığımızda nasıl ayrılabilirdik ki oradan? Ve belirsizlik insanı çıldırtır. وَاِنْ تَلْوُوا اَوْ تُعْرِضُوا فَاِنَّ اللّٰهَ كَانَ بِمَا تَعْمَلُونَ خَب۪يرًا. Adaletten sapar, üzerinize düşeni yapmaktan geri durursanız bilin ki Allah yaptığınız her şeyden haberdardır. Yani sınırları zengine göre, fakire göre, güçlüye göre, güçsüze göre değiştirirseniz o toplumda hiç kimse mutlu olamaz. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, aminu, iman ediniz. Allahu Ekber. Ey iman edenler, iman ediniz. Nisa suresi yüz otuz altıncı ayet. Bizi çarpıyor ayet. Ey iman iddiasında olanlar! Müfessirler derler ki ellezine amenu insanların kendi, kendi iddiasıdır ve Allah öyle isimlendirir. Yani ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler demek gerçekten mümin olduğumuzu göstermez. O bizim iddiamız. Yani biz diyoruz ki ben müminim. Allah bize böyle sesleniyor. Ama bu bizim mümin olduğumuzu göstermez. Ey iman iddiasında olanlar, gerçekten iddianızda samimiyseniz o zaman aminu billahi, Allah'a iman edin. Ve rasulihi, onun peygamberine iman edin. Vel kitabillezî nezzele ala rasulihi, peygamberlerine indirdiği kitaba iman edin. Vel kitabillezî enzele min kabl, ve daha önce indirdiği kitaba iman edin.
وَمَنْ يَكْفُرْ بِاللّٰهِ, kim Allah'ı inkar eder, وَمَلَائِكَتِهِ, onun meleklerini inkar eder, وَكُتُبِهِ, ve kitaplarını inkar eder, ve rusulihi, peygamberlerini inkar eder, vel yevmil ahiri, ahiret gününü inkar ederse, fekad dalle dalalen ba'ide, ve o kişi artık iyice sapmış demektir. Dikkat ederseniz bir ayette iki defa inanılması gereken şeyler vurgulanarak sayıldı ve hitap ey insanlar diye başlamadı. Demek ki iman iddiasında olan biz insanların imanında zafiyetler var. Gerçekten iman etmiyoruz demek ki. Etmiş gibi yapıyoruz. Allah her şeyi görüyor deyip sonra insanların gördüğü yerde iyilik yapıp görmediğinde yapmamak nasıl bir şey? İnsanlar görüyor diye bazı şeylerden uzak durup görmediğinde kendimizi özgür hissetmek, canımız ne isterse yapmak nasıl bir şey? Kamera gördüğü yerden emniyet şeridinden kaçıp kamera görmediği yerde tekrar girmek nasıl bir şey? Allah'ın bizi gördüğüne ve her şeyi bildiğine, ahiret gününe iman edip haksız olduğumuz bir konuda bile bizi haklı kılsın diye bir avukat tutmak nasıl bir şey? Demek ki yukarıdaki ayetleri okuyoruz. Ey iman edenler, iman iddianızı ispat edin, adaleti ayakta tutarak. Akşam yine ayetler okumuştuk. Allah buyurmuştu ki, يَسْتَخْفُونَ مِنَ النَّاسِ وَلَا يَسْتَخْفُونَ مِنَ اللّٰهِ. Dünyada gizlenebilirsiniz. Dünyada herkes kendi suçunu gizleyebilir. Ve herkes kendini çok temiz, çok düzgün, çok iyi gösterebilir. Peki Allah'tan nasıl gizleneceksiniz diyordu Şan-ı Yüce Rabbimiz. Demek ki iman bir iddiadır ve bu iman ispata muhtaçtır. İmanın ispatı da amellerdir. Ya eyyühellezine amenu, ey iman edenler, gerçekten imanınızda samimiyseniz, imanınız sadece bir kuru iddia değilse, o zaman gerçek olarak iman edin.
İnnellezîne âmenû, o kimseler ki iman ettiler, sümme keferu, sonra inkar ettiler. Sümme âmenû, sümme keferu. Sonra tekrar iman ettiler, sonra tekrar inkar ettiler. Sümme zdâdû küfran lem yekunillâhu liyagfira lehum ve lâ liyehdiyehum sebîle. Sonra bu işi bir oyun ve eğlence edindiler. Allah da onların inkarlarını artırdı. İşte böylelerini Allah ne bağışlayacaktır ne de doğru yola iletecektir. Beşşiril münâfikîne bi enne lehum azâben elîme. Münafıkları müjdele. Tıpkı müminleri cennetle müjdelediğin gibi onlar için acı bir azap vardır. Rabbim azabından rahmetine sığınanlardan eylesin. Rabbim imanı sadece dilinde kalan, kuru bir iddiadan öteye geçmeyenlerden eylemesin. İman kalp ile tasdik, dil ile ikrardır. Gerçekten kalbinde Allah'a, meleklerine, peygamberlerine, kitaplarına, ahiret gününe imanı olanlardan eylesin. Ve amelleriyle, yaşantısıyla, düşüncesiyle iman iddiasını ispat etme gayretinde olanlardan eylesin. Ve bunları yaparken beşeriz biz, hata yapar, günah işleriz. Bundan dolayı da bizi bağışlasın Rabbim. Rabbena la tuâkhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ. Rabbim biz sana iman ettik gerçekten. Unutur ya da yanılırsak sen de bizi bağışla. Bunlardan dolayı bizi hesaba çekme ya Rabbi. Bizden öncekilere yüklediğin gibi bize ağır yük yükleme ya Rabbi. Taşırken zorlanı taşıyamayacağımız yükü zaten yüklemezsin. Ama taşırken zorlanacağımız yükü de bize taşıtma ya Rabbi. Yükümüzü hafiflet. Ya Rabbi, sen yardım etmezsen, sen hidayet etmezsen biz ibadet etmeye bile güç yetiremeyiz. Sen lütfetmezsen, sen yardım etmezsen, sen bize sahip çıkmazsan biz günahlardan bile uzak duramayız ya Rabbi. Sevdir bize sevdiklerini, yerdir bize yerdiklerini ya Rabbi. İmanı sevdir bize, kalbimizi imanınla süsle ya Rabbi. Günahı, küfrü, nifakı kötü göster bize ya Rabbi. Bizi ve soyumuzdan gelenleri ıslah eyle ya Rabbi. Erkeklerimizi, kadınlarımızı, çocuklarımızı, hepimizi ıslah eyle ya Rabbi.
Ceddimize rahmet eyle. Neslimizi ıslah eyle ya Rabbi. Bu ayetlerden görüyoruz ki Allah'ın bize en çok vurguladığı konulardan bir tanesi sosyal hayatta, sosyal hayatta ihtiyaç duyduğumuz en önemli şey adalet. Bunu da tesis etmeyi Rabbim bize nasip eylesin inşallah. Kıymetli izleyicilerimiz, bu gece Kadir Gecesi olabilir. Son on gece, her gece Kadir Gecesi gibi bilelim, mutlaka değerlendirelim. Resulullah Aleyhisselam bize bu geceye erişirsek bir dua öğretmişti. Duamızı yapalım yine aralarda. Allahümme inneke afuvun kerimun tuhibbul affe fe'afu anne. Allah'ım sen affedicisin, kerimsin, affetmeyi seversin, bizleri de affeyle ya Rabbi. Rabbena gfirli, Rabbim beni ve bizi bağışla. Veli valideyye, anne babamızı bağışla. Velil mu'minin, bütün müminleri bağışla. Yevme yekumul hisab, o hesap gününde. Rabbena atina fid dünya hasene. Rabbim bize dünyada da ahirette de güzellikler ihsan eyle. Rabbena atina fid dünya hasene ve fil ahireti hasene. Hem dünyada hem ahirette güzellik ihsan eyle. Allah'ım ateşin azabından bizi koru ya Rabbi. Salih kullarınla beraber cennetine girenlerden eyle ya Rabbi. Rızanı, cennetini ve cemalini nasip eyle ya Rabbi. Allah'ım mülkü olmayanın hükmü olmaz. Bugün en büyük mülkümüz vatanımızdır. Devletimizi, vatanımızı, milletimizi ilelebet payidar eyle. Üzerinde inançlarımızı ve değerlerimizi yaşadığımız bu cennet misali vatanımızı bize emanet ederken şehit olan, gazi olan, senin katına göçen bütün şehitlerimize, gazilerimize, devlet büyüklerimize rahmet eyle. Ve bu cennet vatanı biz de bölmeden, parçalatmadan birlik ve beraberlik içerisinde nesillerimize emanet edebilmeyi nasip eyle. Ezanımızı susturmak, bayrağımızı indirmek, bizi bölüp parçalamak isteyenlere fırsat verme ya Rabbi. Amin. Kısa bir ara verelim. Sonra tekrar tek bir salavat ilahi ve hadisi şeriflerle yine burada olacağız inşallah.